I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate.
Bugün ikinci günümüz ve Colmar'a geldik. İnanılmaz güzel binalar. Yani Brüj bence Brüj'den çok daha güzel. Gerçekten mükemmel bir yer. Öyle değil mi? Brüj mü burası mı? Orası değil mi? Direkt ilk saniyede. Hemen şimdi bilgiler. 900 senesinde yapılmış. Yani çok eski. Ve bu tarihi, bu mimari yapı korunmuş. Ya iyi ki de korunmuş ya. Gözünüzü seveyim. <laughs> Binalar dehşet güzel. Kanal dehşet güzel. Yani Brüj'e 2 kere gittim. Buraya 28 defa daha gelebilirim. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Hiçbir şey. Ağzımı bile açmayacağım ya. Ben bu video ağzımı bile açmayacağım. Şimdi ta Orta Çağ'dan beri süre gelen bir pazar var. Böyle kapalı bir pazar. Böyle göstereyim. Tabii şu an modernize edilmiş haliyle. Senelerdir hep bu şekilde. Gerçekten insana huzur veren bir yer ya. Şimdi şurada bir tane bisküvici varmış. Oraya gidiyoruz. O da yine Orta Çağ'dan beri. Bilmiyorum, salladım bunu. Ama bakalım, bayağı biraz önce sıra falan vardı. Çok güzel. Bak şuralara şöyle şeyler yapmışlar. Sonsuz aşk cımbırtıları. Aynen kanka. Kurabiyeci. Böyle bir tane limonlu tattırdı. Ve çok güzel. Çok güzel. Ama çok güzel. <laughs> Şu an böyle sokaktan en yükseldiğim videolardan biri bu olacak herhalde. Burası dünya üzerindeki en güzel yer. Aksini iddia eden var ya, Allahsızdır. <laughs> Bu kadar net söyleyeyim. Çok inanılmaz ya. Çok çok güzel yani. Çok bayıldım. Herhangi bir yere ilk gittiğimde hep böyle tepkiler veriyorum. <laughs> Biliyorum arkadaşlar. Ama yemin ederim burası başka. Gerçekten j'adore. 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 Anlıyor musunuz? J'adore. Ne yaptım ben? Kayboldum. Bir saniye arkadaşlar. Burayı çok sevdim. Neymiş kız? Bakın şöyle. Birisi M harfiyle K harfini koymuş.
Ne olduğunu anlamlandıramadım. Biraz binalarla kendimi çek. Binalar ve ben. Çok güzel. Şuraya bakın. Şunlar. Çok güzel. Her yer, her yer çok güzel. Çok küçücük bir yer. Hemen böyle 1-2 saatte girmediğiniz delik kalmayacak kadar gezebileceğiniz bir yer. Yani geldiğim en huzurlu yer. İkinci gelişimde, yani umarım gelirim. Gelebilirim tekrar. Daha iyi şartlarda. Umarım hepiniz, isteyen herkes gelebilir. Bunu tüm kalbimle söylüyorum. Gerçekten <laughs> her zaman bu kadar kalpten konuşmam. Şimdi biraz önce şuradaydık ve böyle serinleyelim, limonata falan içelim dedik. Mirabelli bilmem ne eriğiymiş işte, böyle sarı bir erik ama çok kötüydü. <laughs> Tavsiye etmiyorum. Buraya gelirsin. <laughs> Hep bazen böyle şeyler söylüyorum. Sanki kendimi kötü hissediyorum editlerken falan. Editte. Aynen kanka, çok müthiş edit yapıyorsun. Üşendiğim için şu an bugün ne? Günün adı ne? 19 Haziran, hala da Marsilya vlogunu yüklemedim. Bir de işte öyle hastalıklar, bahtsızlıklar geldi başıma. <laughs> Neyse tamam, boş yapmıyorum. Bir şöyle bir kendimi çekeyim. Ay. Şöyle çok güzel. Aa. <laughs> Kalp krizi geçirdim bir saniye arkadaşlar. Dur, arka kamera. Ne kadar güzel görünüyor yahu. Her şey ne kadar güzel ya. Aman amanın aman. İşte o kalpli bina. Burası evlenmemiş kızların binasıymış eskiden falan filan değil. Atıyormuşum. Böyle bir şey yok. Bunu ben uydurdum. Ama tatlış bir yer. Herkes fotoğraf çekiyor. Oh, bayağı gezdik. Her yer tavaflar, tavaflar. Çok güzel. Her yerde böyle kalpli bir şeyler var. Geçeceğim. Görürüz. Evet, gerçekten çok tatlı.
Ne güzel gösteriniz var. Her köşesi ayrı güzel ya. Canım memleketim ya burası benim. Bir başkadır. <laughs> Saçma. Şuna bakın ya. Burayı insan mı yaptı be?